Maça daha iyi başladık. Hakimiyet bizdeydi diyebiliriz. 80. dakikaya kadar da beraberlikle geldik ve o ara bir gol gördük son dakikalarda, son 10 dakikada. Neler söylemek istersiniz? Bu maç neden böyle oldu?
Yani çok büyük bütçeli bir takımla oynuyoruz. Ligin lideri pozisyonda takımla. Zor geçeceği belli. Aslında maçın ilk yarı, ikinci yarıda yani oyunun genelde kontrolü bizdeydi diyeyim. Üstünlüğü, kontrolü bizdeydi. Pozisyonlar da vardı ama olmadı. Deneyimli bir takımla oynuyorsun. Birçok hani PTT bir büyük üst kategori oyunculardan çok büyük, büyük bütçeli bir takımla oynuyoruz. Çocuklar iyi mücadele etti arkadaşlar. Biz sıkıntılı bir periyottan çıkmaya çalışıyoruz. Yani bunun final maçı oynuyoruz. Kaybettik, bir sonrasına bakacağız. Yani şu an için ama bu tarz takımlara o bir hatayı bile yapmayacaksın. Pozisyonlar dediğim gibi vardı. Penaltı pozisyonu vardı, tartışılır, doğru yanlış bilmiyorum. Yani erken golü bulsak belki başka bir maç oynayacak. Ama son saniyeye kadar bu yani kopacak bir maç değil. Yani oynadığın takım yani bayağı kaliteli oyunculardan kurulu bir takım. Yani önce onu bilelim. Biz rakibimize de saygı duyuyoruz. Ama biz de iyi yani buradan sıyrılmak istiyoruz. Yani bu bir an önce alacağımız 3 puan içeri dışarı biraz rahatlamak istiyoruz. Yani her türlü problemi, her türlü sıkıntıyı bir kenara bırakıp bu yılı en azından problem yaşamadan bu lige, çünkü uzun yıllar sonra geliyorsun. Kişisel şeylerin dışında sadece saha içinde, şimdi oyunculara da onu söyledim. İyi görüntüleri de vardı. Uzun bir süre, oyunun uzun bir süre bizim kontrolümüzde. Ama deneyim başka bir şey. Yani o hatayı yapmayacağız. İşte o pozisyonu vermeyeceğiz. Şimdi o maçı bitirdik biz. Çorum takımıyla oynuyorsun. Oyunun her anı zor geçer. Yani bu o tarz. Burada oynayacağın Ahmet veya çünkü içeri maçlarımız hep zorlu takımlarla. Ligin üst sırasıyla içeride oynuyoruz. Dışarıda rakiplerimize gidiyoruz. Yani kolay bir fikstür değil. Ama dediğim gibi buradan alacağın doğru mesajlar olmalı. Oyuncular için de söylüyorum. Yani biz bu oyunu biraz daha geliştirip en azından çok fazla pozisyon, yani Çorum gibi takıma pozisyon vermedik çok fazla. Hemen hemen eşit, belki de daha fazla pozisyonumuz vardı. Ama olmadı. Hemen bir sonraya bakıyoruz. Şimdi Sivas maçında ne yaparız? Ona kafa yoruyoruz. Yani her türlü eleştiri olacaktır, diyaloglar, konuşmalar, onları bir tarafa bırakıyoruz. Biz dediğim gibi bu takım uzun yıllar sonra geldiği bu ligde kalıcı olursa asıl hedeflerini gerçekleştirir.
Biz hemen bitirdik. Şimdi Sivas maçında ne yaparız? Sakatlarımız var, cezalarımız var. Bir şekliyle tekrar hemen iyi konsantre, hemen ligin içinde. Çünkü üzülmeye, sızlanmaya zaman yok. Öyle bir lig oynuyoruz. Ve inşallah yani bu görüntü çok kötü değildi. Yani herkes değerlendirebilir. Çok zorlu bir takıma karşı kontrolün bizde olması. Bunu biraz daha geliştireceğiz. İnşallah istediğimiz, yani son haftalara sıkıntılı bir durumda girmek istemiyoruz. Sonrasında artık bakarız.
Hocam son olarak şunu söylemek istiyorum. Bugünkü sonuçlanan karşılaşmaların sonucuna göre puan durumu pota ile aramızda 5 puan fark kaldı. Bundan sonraki maçlar sizin de söylediğiniz gibi çok kritik geçecek. Kısaca bu maçlardan sonra biz bu potadan uzaklaşabilir miyiz?
Yani zaten demin söylediğim gibi yani hedefimiz, düşüncemiz, amacımız o. Yani son haftalara kalıp sıkıntı yaşamak istemiyoruz. Hiç kimse, yani herkes kendi adına bir değer. Batman yılların takımı. Biz aynı şeyi düşünüyorsak işte Tarsuslar, İnegöller hepsi potanın içinde. Yani alt tarafta bayağı bir sıkıntı var. Yapacak bir şey yok. Yani hiç o diğer takımların durumuna da bakmıyoruz. Biz final maçlar oynayacağız. Belki gene kaybedeceğiz. Ama bu kalan maçlarda aradaki alacağımız puanlarla dediğim gibi yani elimizdeki kadro bu. Çok fazla takviye yapma şansımız yok. Yani bu kadroyu daha işler hale getirmeye çalışıyorsun. Ama sıkıntılarımız var mı? Var. Ön tarafta gol noktalarında yani istediğin işler de olmuyor. Ama gene söylüyorum, böyle ağlayıp sızlayıp bir kenarda üzülmeyle falan olacak bir iş değil. Hemen ayağa kalkıp bir sonraki maçı düşünüyoruz. Oradan sonra hemen içeride gene mutlaka bu ritmi yakaladığımız zaman arka arkaya inşallah kazanacağız. Ama çok kolay değil, onu söyleyeyim. Yani böyle hayali laflar, sözlerle falan olacak bir iş değil. Çünkü çok zorlu, içeride özellikle zorlu maçlarımız var. Çok rahat 3 puan alacağın maçlar değil. Yani final kafa kafa maçlar oynayacaksın. Dışarıda rakiplerine gidiyorsun. Yani çok iyi bir fikstür değil. Ama bunu tersine çevirmek, mutlaka çevirmemiz lazım. Dışarıdan getireceğimiz bir 3 puan içeride. Ondan sonra biraz daha rahatlayacağız inşallah.
Hocam teşekkür ediyorum. Bu zorlu mücadelede başarılar diliyorum. Umarım Batman Petrolspor'umuz bu sezon ligde kalma başarısı gösterebilir.
Ben teşekkür ederim. Hayırlısı bakalım. Yani bölüm bölüm işte genç arkadaşlar da görüyoruz. Gene kendi altyapımızdan yetişen çocuklar falan. İnşallah takım istediği yani bu yıl için en azından sıkıntı yaşamazken birkaç arkadaşı da inşallah bu sistemin içine katabilirsek bizim adımıza iyi bir sezon olur. Kazandığımız oyuncular da bizim adımıza hani bu takımın da geleceği adına sürekli kullanacakları ellerinde iyi oyuncular olur. İnşallah onlar da bu şansı kullanarak böyle devam ederiz hep beraber.